Merhabalar sevgili boğa burçları. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Sizin tercihiniz üzerine tarot falı olarak tercihinizi yaptınız. Anketime katıldınız. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. Bakalım boğa burçlarını neler bekliyor arkadaşlar? Neler sizleri bulacak? Tarot kartlarım önümde gördüğünüz gibi. Hepinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. E, iki burç bir genel olarak devam edeceğiz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Her şey sizler için sevgili arkadaşlarım. Hem bir yandan konuşurken hem de kartlarımı karıştırmak istiyorum izniniz olursa. Ee, tabii ki videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız sevinirim. Abone olmayı düşünenler için de abone olduktan sonra zil bildiriminizin tümü kısmını açık tutmanız yeterli sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki ücretsiz falları dinleyip ücretsiz abone olabiliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım boğa burcu erkekleri ve boğa burcu kadınlarını neler bekliyor arkadaşlar. Böyle burç burç herhalde e, hepinizin gönlü olmuş olacak arkadaşlar. Güzel olacak ya. Vallahi bak ben seviyorum. Böyle olduğu zaman seviyorum. Herkesin e, memnun olması benim daha çok hoşuma gidiyor en azından. Evet. Kartları bilerek karıştırıp daha önceden önünüze koymuyorum arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde e, karıştırmak istiyorum. E, izniniz olursa sevgili arkadaşlarım. En azından siz de görün hangi kartın geldiğini. Öyle yapanlara da hiç inanmıyorum ayrıca. O ayrı bir konu. Kartları dizip koyuyorlar. Oradan üstten üstten çekiyorlar. Kimin niyeti, kimin kısmeti belli değil arkadaşlar. Böyle saçma sapan bir e, fal şeklinde devam ediyor sonra. Baktıkları fallar da hep aynı fallar. Değişen hiçbir şey yok. Hiçbir yenilik yok. E, hep eski. Hep eski. Her şey eski. Evet. Güç meleği, sihirbaz ve ayna, değer kapısı, finansal sıkıntılar hmm, ve düşmanlıklar. Şimdi arkadaşlar hemen size ilk gördüklerimi anlatmak istiyorum sevgili boğa burcu erkekleri ve kadınları. Evet, elli gün içinde sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ki bu kartların e, burasında yazan numaraları var. Bu sizin bugünler içinde yaşayacağınız, tabii ki bunu yorum yapan kişiye de bağlayın arkadaşlar. Neler yaşayacaksınız size net bir şekilde söyleyebilirim. Tarot kartları net bir şekilde size e, net bilgiler verebilir arkadaşlar. Şimdi elli gün içinde üzerinize gelecek olan, size dokunacak olan çok güzel bir güç var. İnşallah ki bu gücü iyi kullanırsınız. Akıllıca davranırsanız eğer gerçekten o ormanların hakimi, o aslan siz olursunuz arkadaşlar. E, güç meleği özellikle bayan takipçilerim, bugüne kadar e, yaşadıklarınız ne olursa olsun hiç üzülmeyin sevgili boğa burcu kadınları. E, bundan sonrası her şey güzel olacak arkadaşlar. Çünkü gücün, kuvvetin tamamen üstünüzde olduğunu görüyorum. Şimdi elli üç gün içinde üzerinize yapılan bir sihiri fark edeceksiniz ya da evinizde hiç anlam veremediğiniz bir yerden e, buna benzeyen e, sihir yapılmış hani şeyler oluyor ya arkadaşlar, tam da onun ismini veremiyorum video çektiğim için, bunu bulacaksınız. Zaten şüpheleniyorsunuz, bazı hisleriniz var. E, bunu da elinizle koymuş gibi bulacaksınız. Zaten bu şu anda sizin evinizin içinde, dışarıda bir yerde değil sevgili boğa burcu erkekleri ya da kadınları. E, erkekleri için işinizin gücünüzün ters gitmesi, gitmesi için yapılmış olabilir. E, ya da sevdiğiniz bir kişi varsa bu kişiden ayrılmanız için yapılmış olabilir. Sevgili kadın arkadaşlarım, bayanlar, evet bunlar sizin için de geçerli. Bu da yapılmış olabilir ve bunu siz elinizde koymuş gibi bulacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi maddi olarak değer kapısı, bir ayınız var arkadaşlar. Ee, hani böyle bas bas paraları Leyla'ya derler ya, paralar böyle havada uçuşur. otuz bir gün içinde, yani biz ona otuz diyelim, bir ay içinde e, bolluğunuzun, bereketinizin, paranızın ne kadar çok arttığını göreceksiniz. Ama elinize bir lira bile geçse her zaman şükredin. Şükürler olsun, e, Allah daha da arttırsın deyin ve göreceksiniz ki o parayla nasıl e, bir ay boyunca idare ediyorsunuz, nasıl o para arttırıyor. E, çünkü şükrettiğiniz için o paranın bereketini göreceksiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili boğa kadınları, boğa erkekleri. Şimdi finansal sıkıntılar on üç gün içinde size ve hanenize yansıyacak olan büyük bir sıkıntı var. Tamamen maddi bir sıkıntı. E, bu resmi bir evrak arkadaşlar, size birebir gelecek. E, halledecek misiniz? Bence uzun zamandan beri zaten bu, bu konuyla alakalı birazcık kafa yoruyorsunuz ailece. E, bence halledeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Bunu da hallederseniz eğer süper olacak. Ki halletmemeniz açısından hiçbir engel yok arkadaşlar. Halledeceksiniz. Şimdi yirmi beş günü var. En yakınınızdan birisinin size bir düşmanlık edeceğini görüyorum arkadaşlar. Çok dikkatli olmanızda fayda var. Bir erkek bu. Şu anda beni izleyen e, bayan ya da erkek takipçilerim, beni izleyenler, e, yirmi beş gün içinde size çok yakın bir erkeğin size bir düşmanlık edeceğini, bir kötülük edeceğini sinyalini vereyim. E, eğer çok dikkatli olursanız e, bunu engelleyebilirsiniz. Ama eğer asla o yapmaz dediğiniz kişiye çok güvenirseniz, e, vallahi hep en yakınlarımızdan geliyor. Ne yazık ki sevgili arkadaşlarım. E, o yüzden de sizin için sıkıntılı du- durumlar doğurabilir. Ben size bunları tarihleriyle veriyorum. Çünkü üstünde tarihleri yazıyor arkadaşlar. Sayılar var. Bu sayılar içinde bunları yaşayacağınız birebir sevgili boğa burçları. Şimdi denge kartımız ve dünya kartımız. Ee, evet, e, çoğu zaman kendi sinirlerinize hakim olamasanız da ılımlı olma zamanınız gelmiş. Ee, en çok istediğiniz ilişkinizde sadakat. Ee, siz de mükemmel, ben de mükemmel değilim ama karşımdaki insan da e, birazcık bana saygı gösterecek, sadakatli davranacak diyorsunuz. Ama ne yazık ki bugüne kadar böyle bir şey görmedim diyorsunuz sevgili boğalar.
E, ama e, öyle güzel bir iş yapacaksınız ki yani şu yaşadıklarınızı bu yapacağınız iş unutturacak arkadaşlar. E, gerçekten neşe ve mutluluk katacak. E, aydınlanmaya giden yol adım adım sizin önünüzden akmaya başladı arkadaşlar. Bunu sakın aklınızdan çıkartmayın. Her zaman söylediğim bir şey var. İyi düşünün, iyi şeyler olsun sevgili arkadaşlarım. Şimdi çok fazla iş, çok fazla iş yoğunluğu, aileyi belki göremiyorsunuz, sevdiğiniz kişilere yeteri kadar zaman ayıramıyorsunuz. Ee, başkalarının bir konuyla alakalı bir yardımını kabul edeceksiniz arkadaşlar. Ee, çünkü hayatın dengesini kaybetmişsiniz. Özellikle şu bir aydan beri. Ee, strese bağlı sağlık problemleri yaşıyor olabilirsiniz şu anda. E, stresten uzak durun diyeceğim ama bu mümkün değil arkadaşlar. Biliyorum ki e, haklısınız da. Herkes bir geçim dünyasına daldı. Ne yazık ki. E, isterim ki herkes eşit olsun. Herkes aynı dengede olsun ama bunun mümkünatı olmuyor tabii ki bazı konularda. E, Allah hepimizin kalbine göre versin. Şimdi sezgileriniz çok kuvvetli. Sessizce yaklaşıp sezgilerinizle rahat rahat hareket edebileceğiniz güzel bir dönemdesiniz. E, ruhsal öğreti arkadaşlar. E, ruh kapınız açık. Siz ne yaşayacaksınız? Önceden hissettiğinizi düşünüyorum sevgili boğa burçları. E, bu dönemde kendinizi keşfedeceksiniz. Bu duygularınızın, hislerinizin yoğunluğu sizin ileriki dönemde neler yaşayacağınızı belki rüyanızda gösterecek. Ee, belki anlamsızca böyle pat diye evet iki üç gün sonra bu olacak diyeceksiniz ve olacak. Ee, böyle anlam veremediğiniz şeyler yaşayacaksınız. Bu da ruh kapısının tamamen e, sizin açık olduğunuzu gösteriyor sevgili boğa burçları. Şimdi para konusunda e, çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma zamanınız geldi. E, elinizden çıkacak olan paralara çok dikkat edin. O paraları e, şu birkaç ay sonra arayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. E, aslında şansın sizden daha az yana olduğunu düşünüyorsunuz. Fakat öyle değil bence. Tam tersi. Herkeste şans var. O şansı doğru kullanabilmek çok önemli. Yani doğru hamlelerle, doğru adımlarla e, kullanabilmek çok önemli. E, bakın e, tüm zorlukları bence aşacaksınız. Bu bir. E, ve hak ettiğiniz yaşam şartlarına er ya da geç kavuşacaksınız. E, bazı yerlerde e, evet ufak tefek böyle hmm, hastalık, rahatsızlıklar geçirseniz de sevgili arkadaşlarım e, kesinlikle düştüğünüz gibi kalkmasını da bileceksiniz. E, aile arasında yalnız yaşayacağınız bazı küslükler var. E, çok üzülebilirsiniz. Bu anlamsızca tartışmalar e, sizi sevdiğiniz insanlara karşı uzaklaştırabilir sevgili boğa burçları. Bakın üç rakamı, üç rakamı geçen üç, on üç, yirmi üç tarihleri arasında elinize bir kağıt gelecek. Zaten bunu biraz önce söylemiştim. E, olumlu sonuçlanacak arkadaşlar. E, ve olumlu sonuçlanmaması için hiçbir sebep yok. Şimdi Bu pazartesi yarın akşamdan itibaren e, çok hayırlı bir olay gelişecek evinizde önümüzdeki hafta. Yani yarın akşamdan itibaren, gece yarısından itibaren e, güzel fırsatlar yakalayacaksınız ailecek. E, aslında mücadele gerektiren durumlar söz konusu. E, ve bunları siz başarıyla üstünden geleceksiniz. E, rakiplerinizden gelecek olan hamleler ve engeller e, sizi birazcık zorlayabilir. Ama üstesinden rahatlıkla geleceksiniz sevgili arkadaşlarım. İlişkisi olanlar, özellikle beni izleyenler, partnerinizle e, mühim bir konuşma geçecek aranızda. Bu konuşmada e, bundan sonraki davranışlarınıza yön verecek arkadaşlar. E, fazla inatçılık yapmayın derim ben. Yoksa planladığınız e, gibi gitmeyecek hiçbir şey. Yani planladığınız gibi gitmeyecek. O yüzden e, birazcık o inatçılığı bir yerde törpülemek gerekiyor. Bazen sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Sevgili boğa burçları, her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.